Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Elementor Tycoon diye bir şey oynayacağız. Şimdi teknolojiyi seçiyorum. Evet arkadaşlar, videonun başlangıcında herkese iyi günler dilerim. Burada bir tane adam var ve adam ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Yetenek pedi değil. İlk bir bırakıcı alacağız arkadaşlar. Ben bu oyunda tabii ben bunu bitirmiştim eskiden. Size daha video çekmeden önce. Bandito babito. Tamam arkadaşlar, 1400. Şunlara bir tane paramızı çekersek 1500 olur. Onu da alırım. 3000 lazım. Şimdi adam lav oldu. Aha, kutu düştü. Kutuya gitmem lazım. Kutuyu aldım. Kutuyu aldım, kutuyu aldım, kutuyu aldım. Orada bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Ana. Ne oluyor oğlum? Bismillah. Bismillah dedik, saldırıya uğradık ya. Ne oluyor oğlum ya? Arkadaşlar, Elementor böyle bir şey işte. Abi hiçbir şeyim yok. Ben yetenek pedi alayım bari. Hiper hiç. O ne lan öyle? Hiper hiç. Hiper kılıçmış. Yanlış okudum arkadaşlar. Vah, hiper kılıç. Vah, elektriklerim kapı. Kapı lazerleri. Oh my god, 5 dolarım kaldı. Ve bir şey alamıyorum. Duvar 2 alayım. Var. Alamıyorum. Evet. <laughs> Wow. Oh my god. Değişikmiş. Ha. Foton patlaması. Ne oluyor? Dur lan. Saldırmasam mı? Hiper kılıcı basarım. Hiper kılıcı basarım var ya. Hiper kılıç basarım. Duvar hemen 3'e alalım. Hova. İkinci katta 8000 lira arkadaşlar. Bu videoda bunu bitirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Diğerki videolarda en baştan başlamazsa mesela bitirebilirim. Ama bu obi arkadaşlar çok uzun. 3 dakika var. Kraldan para geliyor zaten. O yüzden ben hemen ortaya dalacağım. Ortadan daha iyi. Aha.
Gelin. Onu ne avradını? Kılıcım var sadece. Kılıcım var sadece. Ben ne yapıyorum? Öldüm ya. <laughs> Öldüm ya. Öldüm. Dışarıda neler oluyor ya? Dışarıda neler oluyor? Yalnızca yüzümde tek başımaydım. Nerede peşimde? Abi daldık ya, şimdi işimizi bitirecekler. Ben bu süper Sonic'i öldüreceğim. Teknoloji! Girdim girdim girdim. <laughs> Girdim. Aa, bırakıcı alabiliyoruz tamam. Dur, bırakıcı alalım arkadaşlar. Para gelsin. Ne oluyor? Kapı var orada. Dur, ben yetenek 5'te alacağım arkadaşlar. Yetenek 5 arıyoruz. Part 1. Ne yapıyor ya? <laughs> Nereden? Wow. Otomatik toplama açtım. Açamadım. 149 Robux. Uhuhu, uhuhu. Aldım arkadaşlar. Hemen şuradan yetenek 2. 200 fobin patlaması mı? Oha. İyiymiş lan. Dur, iyiymiş iyiymiş. Hemen ben şunu bir deneyeyim. Sana bir deneyebilir miyim kardeş? Lav kardeş. Ana öldüm. Adama baskın yapamadım. 8000 lirayla ikinci katı açacağız. Ama şimdi ben şu lav adama saldırmak istiyorum ya da kapısı açık şimdi. Ha, gidip oraya gidip. O iyiymiş lan. Karanlık. Gel karan ormanı. Git lan. Git lan. Lan git. Öldüm ya. Arkadaşlar öldüm. Evet. Böyle bir şey beklemediniz değil mi? Teknoloji. Teknolojinin gücü. Güç yaşında. İş başında. Aa, kral geliyor, dur. Kral geliyor. Kral geliyor. Kral geliyor. Kral geliyor. Kral geliyor.
Dev yok geldi. Onu ne oldu dünü? Gel lan buraya, gel lan buraya. Öleceğim, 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 öleceğim. Aa, minicik canım kaldı. Minicik canım geldi. Öldüm. Çok zor arkadaşlar bu boss ama onu öldürmeye çalışacağım. Hemen yanına gitmem lazım. Para gelecek. Para gelecek. Almam lazım şu parayı. Aa, öleceğim. Aha öldüm. Bütün paraları topladılar. Bana para kalmadı. Ya. Al. Al benim kanka. Hiç kimse DPS almaz herhalde artık. Tamam, 49.000K liramız oldu. Arkadaşlar zenginiz, bu oyun bitebilir bu video her an. Her an bitebilir. Oo. Bitmeyebilir. Duvar. Aa, bakın bitti. Para bitti. Para bitti. Elemental vücut. Eğer elemental pet alalım arkadaşlar. Ha, alamıyoruz. Dur. Dönüşüyoruz şimdi arkadaşlar. Oha lan. İyileşme şeyi aldım 220. 700 700 geliyor. Alttan parayı çekeceğiz şimdi. Oha lan. İyi zıplıyormuş. Hemen şöyle 16.000 paramızı çekelim. Arkadaş oyun bitebilir he. Yetenek gel. Tesla Taret mi? O ne lan öyle? Tesla Taret. Şuraya gel. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne oldu? Tesla Taret ne yaptı? Tesla Taret ne yaptı? Neyse ortaya koysam. Şimdi ondan sonra tepenin kralı olsam. Ondan sonra şu parayı alsam. Tamam kanka. Tamam. Gidelim paramızı çekelim arkadaşlar. 55 bin, oha. Burada yapacağım çok bir şey yok ama şu büyük damlalıklardan almamız lazım arkadaşlar. 700 700 veriyor. Bakın paramızın şeyi onlar zaten. 35 bin. Tamam arkadaşlar, gidip alıyorum. 35 bine büyük damladık. 894 liramız kaldı be. Bunlar 1.4K para veriyor. Arkadaşlar azıcık daha beklesem var ya. Ne olur. <laughs> Azıcık şurada oyun oynasam. Aha, ay.
Hu. Hu hu. Oha. O ne lan öyle? Tamam. Gelin. Al ikiz. Al kanka. Al kanka. Para geldi. Bakın arkadaşlar 45 bin lira olmuş. Tesla taret koydum. Arasına ikiz foton şey yaptım. Ne yapıyor bu ya? Gitti. Ne yapıyor bu? Allah aşkına. Arkadaşlar teknoloji olduk da. Yani teknolojiyle çok ilgilenmeyin. Onu söyleyebilirim. Süpersoniğe bak. Ey yavrum ey. Aldım paraları, geçiyorum. Kendi üstüme geçiyorum arkadaşlar. 20.999. Aga. 999 100.000. Aa sıkıştım. Oyun bug'a girdi. Yetenek mi alsak? Tabii ki de büyük damlaları alacağız. Oo 2.1 kan veriyor lan o. Oha. Zenginiz, zenginiz, zenginiz de zenginiz. Ama bizim daha çok yetenek almamız lazım. O yüzden azıcık daha para kasacağım. 55 bin kaldı. Ben şimdi bir tane yetenek alabilirim. Yetenek. Yörünge. Oh my god. Arkadaşlar böyle kat atladıkça yeteneklerimiz de güçleniyor. Bakalım neymiş bu? Oha. Oha, istediğim yere gidebiliyorum. İstediğim yere gidebiliyorum. Çok iyi la. Arkadaşlar bakın yörünge iyiymiş, gördünüz mü? Şimdi şöyle. Aa içine. Allah'ım yarabbim, bunlar yine baskın kurdu. 100.000 para. Uy. Ya Allah'ım yarabbim. Sıkmayın lan. Üçüncü katı alamıyorum, o yüzden bunu alacağım. Tesseract. O ne lan öyle? O ne lan? Aa, bir şey yaptım. Yörünge en iyisi ama. Yörünge en iyisi arkadaşlar, bakın.
Hadi gidebiliyorum bakın istediğim yere. Ha, geldim. Aa, sıkamazsın bana. Aa, sıktı lan. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Gir gir. 100.000 lira. 300.000 lira lazım. Ha, bir tane daha şey verdi. Tesseract kötü ya. O iyi değil. 150 bin oha. Pet falan taktım arkadaşlar da. Şöyle hemen 150K'mızı çekelim. Şimdi 4K para geliyor her öyle hiper keskin mi? O ne lan? Wow, iyiymiş lan. İyiymiş. Ben hemen yörüngeyle şu tarafa gideyim. Yörüngeyle bir o tarafa gideyim ben. Tamam. Ben şimdi buraya geldim. Duvar koydu, dur ben ona tesseract yapacağım. Jeez. Merhaba kanka. Aa, ne oluyor? Ölüyorum. Ne oluyor? Öleceğim. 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 Ne oluyor ya? Ya. Yapma lan. Bak seni. Aynı bak kılıçla seni öldürürüm var ya. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar başka bir yere geçelim. Bura. Ben hemen şeyimi giyeyim falan. Petimi takayım. Dönüş elementara. Tamam. Şimdi arkadaşlar HP de alalım. Şu yörünge en iyisi aga. Yörünge takılı şu an. 53.000 para var. Biriksin azıcık. Ben dışarıda savaşmaya gidiyorum. Huhu, geldim. Aynen kardeş. Yaparsın. Oha. Yuh. Kaç kardeş kaç. Buz yaptı. Buz yaptı lan. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. 120.000. Aha 3. katta açılıyor arkadaşlar. 200.000 3. kat. Merdivenler al. Burada bir yerde bir şey olması lazımdı. Herhalde son kat değil bu. Hava vuruşu iksir pedi. Ben bence iksir pedini alayım. Güçlendirme bu. Alamıyorum. Şimdi güçlendirme, hız iksiri bir de bu. Tamam, sağlık iksiri içtim. Hız iksiri de içtim. Oo.
Hızlıyım ha. Hemen kaçtım. Gelmeyin lan. Abi o şeyler var ya. Onlar iyi saldırıyor ya. Şimdi 1,5 milyon lazım. Oyunu neredeyse bitireceğim arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim biz şu tarafa doğru. Şimdi hemen bitirelim şu güçlendirme 3'ü daha da. Oo, portal. Ama arkadaşlar. Ana hepsi gitti. Neyse portalı al. Bunu al. Bunu al. Tamam arkadaşlar. Şimdi yörüngeyi al. Bir de hiper keskin al. Şimdi gidiyorum. Alt katta şu ikiz fotonu al. Tamam bu kadar. Şu an portal iksiri. Ana. Vallahi iyiymiş la. Ya. Al kanka. Ben oraya giderim kanka. Oha oo. Bu ne lan? Oha. Gelin lan buraya. Al. Sağlık. Sağlık iç. Oy. Magma bana geldi ama. O değişik bir şey yaptım ben. Ne oluyor? Ne oluyor? Aha. Dur hiper keskin bas. Hua. Sağlık iksiri. Allah. Wow. Huhu. Huhu. Öldüm. Adamlara vermemeliyim. Oh. Adamlara vermeyeceğim. Onlar benim. Onlar benim paralarım. 115K param oldu. Bir de şuradaki parayı toplarsam uf 428K para oldu arkadaşlar. Yuhu. Hu hu hu. Geçiyoruz. Hu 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 ha hu. Koçuya. Tamam hemen şöyle duvar. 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 Çatı. Tamam. Şimdi süper parça. Süper damlalık. Bu da zaten en pahalısı. Merdivenler. Aa.
Arkadaşlar bitiyor, bitiyor. Bitiyor, bitiyor arkadaşlar. Ben videoda bitiyor dedim. Dedim. 1 milyon olsun şu. Oha 1 milyon. Uy 1 milyon oldu. Arkadaşlar 1 milyon para. Yuhu. Şöyle atlayalım. Keşke buradan da para gelse ya. Valla aynı yerden 2 tane. Hatta 3 tane şuradakiyle. Güvenlik. Güvenlik açık olsun. Ya 1,5 milyon mu? Oo. Tamam, enerji takiti alalım. Şuraya binebiliyor muyduk? Kullanıyorum. <laughs> Adama sıkıyorum. Sık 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 sık. Hala açıkta olan biri var mı? Şeytana bak. Şeytanı öldürüyorum arkadaşlar. Ölüyorum lan. Öldü. O da öldü. Durun. 3 milyon. 3 milyon. Oyun bitiyor arkadaşlar. 3 milyon. Oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Arkadaşlar oyun bitiyor. Ya hava vuruşu ne la? Aha. Hadi bakayım. Kanka hayırlı olsun. <laughs> Kanka füze gelmiş olabilir. 3,5 milyon mu? Oha. Ben hemen portal yapayım. Aga be hadi la. Dur şimdi hızlı. 2 milyon, 5 milyon. Hemen gidiyoruz. 3,5 milyonluk şeye de alınca. Bunu da alınca bitiyor. Oyun bitti. Gizem bulağında yeni güçler diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar azıcık sıkalım şurada. Azıcık sıkalım. Gel gel. Sıkarım ha. Sık. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Allahu Ekber. Kat 3. Öldüm. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.